Merhaba yarenler, merhaba sevgili dostlarım. Yine harika bir Free Fire videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Beni sorarsanız Allah razı olsun, ben çok iyiyim arkadaşlar. Hep böyle shorts videosu değil, bazen de böyle uzun videolar çekmek lazım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz shorts videolar kısa kısa, hani sizle böyle irtibatı koparmamak için çekiyorum. Onlara gidip de bir like atarsanız, onları böyle izlerseniz çok ama çok sevinirim. Kısa kısa videolar, 1 dakikalık 50 saniyelik falan. Ama uzun videolarımız da olacak. Evet arkadaşlar, shorts videolarında bahsetmiştim. Beni Instagram'da takip edenler de görmüştür. Sarı melek pantolonu geldi. Vallahi bence çok güzel olmuş, çok efsane olmuş. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yakın zamanda sizlere de gelecek. Bu arada arkadaşlar bir de duyurum var. Burada bir tane yükleme etkinliğinde bir katana var. Belki görmüşsünüzdür. Bu katana aynı zamanda arkadaşlar pazar günü oyuna girip de bir oyun oynarsanız size de verilecek. Yani pazar günü oyuna girip bir oyun oynayana bir katana hediye edilecek. Free Fire sizlere bir jest yaptı. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün çok güzel şeyler yapacağız. Hem bir futbol çarkı var, onu çevirip orada eksik kalan formalarımızı alacağız. Hem de bugün videoda sarı melek pantolonuyla, kırmızı melek pantolonuyla ve mavi melek pantolonuyla böyle kombinler yapacağız beraber. Ondan sonra da sizden yorumlarda şunu istiyorum arkadaşlar. Şu kombin çok güzelmiş, ben bunu beğendim diye. En çok hangi kombini beğendiyseniz onu yazarsanız çok ama çok sevinirim. Veya zaten birazdan hesabımda da göreceksiniz bazı kıyafetleri. Abi şununla şunu giyersen çok daha güzel kombin olur dediğiniz kombinler varsa onlar da adınızı vererek şu işte Ahmet'in bana tavsiye ettiği kombin, Mehmet'in bana tavsiye ettiği kombin diye göstereceğim. Dedikten sonra arkadaşlar şu futbol çarkına bir girmek istiyorum. Çünkü asıl şeyimiz bugün kombin olacak. Bir bakalım. Önce bir indirimler var. Şurada formalar sarı, gözüm sarı formada. Hemen hepsi aşağı yukarı aynı fiyat. Şu sarı formayı direkt alacağım arkadaşlar. Aç diyelim. Tamam, bu güzel oldu. Şimdi bir daha açalım. %85 de güzel ama. Allah var. 75 o da güzel. 55'ten iyidir. Burada bunlarla bir kombin olur mu? Değiştirelim bakalım. Başka ne varmış? Bir daha değiştirelim bakalım. Hep aynısı mı geliyor lan? Bu ne? UMP. Bizim UMP mi şeydi ya? MP5'te mi full olmayan? Burada şu ne? Kırmızıyla olur mu? Bence olmaz. Bir daha yapayım. Çünkü siyahlı kırmızılı bir şey olsa hep aynı şeyler geliyor. Hey. Ma ilahi platin. Famas. Bu da full bizde. Burada yeşil olan var. Bir daha yenileyelim bakalım son kez. İyi ki indirim istedik. Bu ne? XM8 aynı şeyde tekrar tekrar geliyor. O zaman burada benim başka alacağım bir forma yok. Ama ne yapalım? Bu kadar hızlı bitirmeyelim değil mi? Şuraya girelim. Şurada bir de tilki kuyruğu diyor ya. Ben buraya birkaç defa basmak istiyorum. Belki çıkar. Yani hızlı çıkartabiliriz. Üstü belki kullanılabilir diye düşünüyorum. Kırmızı melek pantolonu bak olabilir. Üstü alabilirsek.
Bunlar çok lazım bize, çok. Bir tane bir tane yetmez annem. Öyle her bir tane hepsinde bir tane çıkaracaksan alamayız vallahi. Yok, bir tane de 15 tane istiyor. 2-3 defa daha çeviririm, ondan sonra bırakırım. Eğer öyle 4'er 5'er vermezse hiç ama hiç uğraşmaz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Like çok önemli bizim için. Bazıları yazıyor ki arkadaşlar Free Fire eski tadı kalmadı diye. Ya Allah, biz buradayız kardeş. Biz değişmedik. Biz hep buradayız. Gelirseniz bekleriz. Oyunumuzla devam ediyoruz. YouTube'da videolarımıza da devam ediyoruz. Instagram'da da devam ediyoruz. Bence böyle çok yavaş. Arkadaşlar bunun sonu yok yani. Bu iş böyle 3 taneyle 5 taneyle bitmez. 15 tane istiyor ki yani bu acayip şekilde elmas dızlar bizden. Bence yani yok ya. Hani tek tek verirse tek tek olmaz bu iş. Şöyle basalım, belki çok verir. 1, 2, ha böyle 3 tane verdi bak. Sesimizi duydu. Abi biraz daha zorlarız ya sanki. Şöyle şöyle hızlı hızlı iyi olur. Videoda çok fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bir tane verdi. İyi ki bir tane iyisin dedik ha. Ha. Şuna bir tek çevirelim bak. Biraz kafasını karıştıralım. Eski günlerdeki gibi. Haydi. Çıkması yok mu? Tak diye nasıl sevinirim var ya. Yokmuş. Tamam. 9 tane kaldı. Bir de şuradan alırız 10 olur. Bir de şunu alırız 11 olur. Bir daha çevirelim. Belki verir. Like 31'de belki verir. Belli mi olur? Belki verir. Hadi arkadaş. Ver de gidelim. Bizi uğraştırma annem be. Tamam, vermeyeceksin. Bir de tek çevirelim. Mama verdi. Hadi bakalım. Bastık. Bir tane. Hey ho hey. 8 oldu. Son bir defa daha çevireceğim. Tamam ya, nasıl uğraşmayacağım abi. Ya 3 tane. 3 tane verirse devam ederim. Yoksa vermem. Şu 1. 2. 3 tane verdi ya lan. Vallahi 11 oldu arkadaşlar. Bu saatten sonra devam edeceğim artık yani. Yapacak bir şey yok. Bas hızlı. Böyle yaptım daha hızlı geliyor. Kaç oldu? 12 oldu. Son 3 tane kaldı. Bence alırız bu saatten sonra ya. Bir daha ver. 13 oldu. Oho. 2000 elmas gitti be. 2000 elmas da çok olmadı mı ya? Vallahi bence çok oldu. Hadi bir daha, bir daha ne olur bir daha uğraştırma beni. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Allah vermedi vallahi. Tek atak belki verir kardeş. Tek tek çevireceğim. Aynen bak. Böyle daha mantıklı oldu. Takas diyoruz. Tilki kuyruğu gel abim. Hadi aldık, kabul ettik. Bunu kırmızı melek pantolonu kesinlikle deneyeceğim arkadaşlar. Bana da unutturmayın bu arada. Tamam. Şimdi kombinlerimize geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevinirsin böyle balon efendi. Sevinirsin. Free Fire bardağımızdan bir kahve içelim.
Free Fire eskiden bize böyle bardak bardak gönderdi. Artık onlar da yapmıyor. Şimdi kasaya girelim arkadaşlar. Efendim, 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 efendim. Kıyafete geçelim. Bak. Bu sarı. Sarının üstünde şu forma çok parladı be. Tilki kuyruğu. Bak bu güzel oldu ha. Bu kırmızıyla olurdu ama bunda da güzel oldu. Bence güzel oldu. Şunla oy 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 moşi noşi. Bak bu da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar bence bak bu hakikaten güzel oldu. Şu katanayı matanayı bırak oğlum elinden ya. Ula. Bunda mıh oldu la bu. Tam bunun şeyiymiş ya la bu. Bak bunu çok beğendim. Ondan sonra geziyoruz. Sarı bununla <laughs> Cacı 2. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Şunla olmadı. Bununla olmaz zaten. Şu sarımsı kıyafetler. Bak bu da. Oo, la bu da güzel oldu ya la. Pantolonu biraz gizledi ama bence güzel oldu diye düşünüyorum. Siz de arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Bak abi şu güzel olduydu diye. Şunla Efso. Bununla Tırso. Bununla Pırso. Şöyle sarı bunda yok. Şu nasıl? Yok ya çok şey oldu böyle. Tırrek oldu. Vay bak bu da güzel oldu ha. La. Bu da güzel oldu ha. Vallahi billahi. Bilemedim. Daha yaparız ya. Bir sürü kombin yaparız. Bak bunda da güzel oldu. Ula sarı çok güzel oluyor ya. Bu oyunda var ya sarı başka bir şey oluyor ya. Bence. Hızlı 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 hızlı. Çünkü abi çok fazla. Şöyle bakıyorum. Vuruculara gir. Aa bak bu da güzel oldu. Abi sarıya her şey yakışıyor ya. Şöyle vurucuları bulalım genellikle. Şu ince oldu böyle. Belli gıcık kısa kaldı. Gıcık oldu. Bak bu vay bu da güzel oldu. Ay yıldız mı lan onun üzerindeki? Vay ay yıldız deyince benim şey sen biliyorsunuz yani. Bayrağa karşı zafiyetimizi. Cacık. Benim kombin her zamanki kombin. Şu işte kullanabilir bazıları bunu. Olmadı. Olmadı. Arkasında kırmızı varmış. Olmadı. Olmadı yar. Su testisine dolmadı yar. Yok. Ben beğenmedim. Yok. Yani sarıyı sarıyla uydurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Başka renkler de olabilir aslında. Zaten yakında gelecek. İnşallah hepiniz alırsınız. Gelirse de güzel bir çekiliş yaparız. Belki sizin alamadığınızda biz alırız veririz. Bir şeyler yaparız. Abiniz burada. Abiniz burada. Evet arkadaşlar. Sarının sonu yok gibi. Beyaz kazakla nasıl oldu? Yok. Bir de siyah kazağı vardı bunun. Neredeydi o siyah kazak? Bu var. Bak bunda da olabilir. 30 numaralı formasıyla bu baba.
Vallahi sonu yok arkadaşlar. Bu siyah kaza ben gözle mi kaçırdım acaba bilmiyorum. Formayla oluyor ama çok patlatıyor yani, böyle rengi var ya, biliyor musun? Yani böyle cırap diye. Geçek kıyafetler abi. Bu Caciki Kebabi. Şu zaten arkadaşlar bunun emmisinin oğlu. <laughs> Biliyorsunuz. Ay, beyefendi oldu ya, görüyor musun? Bence çok güzel oldu lan. Yakışıklı oldu ha. Leon'a benzedi. Leon ne yapıyorsa limonla. Bu var mesela. Tabii biz de kırmızı da çok şeyimiz yokmuş gibi ha. Bak bu da olabilir. Ya bunları arkadaşlar yakıştırmaya çalışıyoruz yani, amacımız bu. Yani olabilir diyoruz. Bak hepsine olur demedik. Sonra vay abi sen de ama ha şu deneyecektim. Bence olabilir ya. Ben böyle kıyafetten ziyade hani böyle üstüne alevli malevli şeyleri daha çok seviyorum. Bir de elinde şu katanayı bıraksam işte daha güzel olacakmış ama bırakmadı. Assassin's Creed. Assassin's Creed bu olabilir. Vay vay vay. Bence bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bunda biraz daha böyle biraz daha güzel tasarım olabilirdi ya. Hani böyle tasarım böyle şey gibi yapmışlar hani. Ben varım ama yokum da. Bak. Bak bu güzel oldu bak, güzel. Tam savaştı Samurai Jack. Bu olabilir. Kullananı gördüm mesela bunları. Bu olmaz. Bu hiç olmaz. Bu Emis'in oğlu bile değil. Bu maviyle daha güzel oluyor arkadaş. Benim standart kombinimdir. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur. Kırmızılar, kırmızılar.
Şu güzelmiş bak yukarıdaki.
Şu mu?
McLaren'ın üstündeki.
Ne üstteki?
Onun üstündeki. McLaren'ın üstündeki.
Şu mu?
Aynen.
Ha, hayır arkadaşlar, bunda bu bizim eski kombinlerimizden biri, biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz.
Assassin's Creed miydi bu da?
Ay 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 noşi moşi noşi moşi. Eskiden ne kıyafetli videolar çekerdik be. Hiç izlemediniz, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ne günlerdi be. Abi kırmızının üstünde de var, siyahtan başka bir şey güzel olmuyor ha. Bak sarıyla bu da güzel olur arkadaşlar. İlk başta zaten bu vardı.
Şu mavi neymiş baba?
Şu mu?
Sol yukarıdaki.
Şu mu?
He.
Cacık bir şey oğlum, yeti gibi. Bak bu da güzel oldu.
Şövalye gibi.
Bak bu da işte pazar günü işte ekmek almaya giderken giydiğin kıyafetler. Bu da
En iyi ben bilirim.
işte bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Güzel bir şey yok ki.
Daha sarıda çok efsane kombinler oluyor. Artık videoda izlersiniz.
Türk bayrağı.
Sarı çok iyi.
Bak bu da güzel oluyor. Hem de tam uyumuş yani böyle mıh diye.
24 numara kimdi baba?
24 numara. Ne bileyim kimse oğlum.
Bunlar cacık baba kalanlar.
Efendim?
Cacık kalanlar.
Nasıl oğlum formalarımız? Aa, siyah kazak bak mesela.
Arjantin forması var.
Emmimin oğlu.
Almanya var. Fransa.
Arjantinos, Arjantinos.
Portekiz.
Arkadaşlar burada Dünya Kupası da favorimiz kim? Bundan sonraki de tişört arkadaşlar. Bak bu ne oluyor? Şimdi gelelim mavi melek pantolonuna. Mavi donumuzu giydik annem. Şimdi üstümüz olduğu gibi dursun arkadaşlar. Direkt şuradan maviden başlayalım. Mavi. Bak mesela sarı var ya, şundan bir efsane olduydu, bir göreceksiniz.
Şu güzel olur. Oy.
Bak bu da bir tık, bir tık.
Yok. Açık biri açık biri çok açık. Yok. O da hiç olmaz.
Efendim.
O ikinci güzelmiş ha.
Bu ne? Birine zaten ejderha çıkıyor.
Bu güzelmiş.
Birine zaten kaplan çıkıyor.
İkinci güzel oluyor.
Şu mu? Bak bu biraz daha böyle kaşif gibi. Aynen. Mantıklı. Biz kombin yapmayı.
Ama de.
Arkadaşlar yani saç maç yaparız da şimdi saatlerce uzun bir video olur.
Şu olabilir.
Bu zaten kullanılıyor arkadaşlar. Bu yaygın. Yani saatlerce saatlerce uzar uzar gider o video.
Baba benim sana pasta videosu yapacağım.
Sonu yok gibi. Böyle yarınlar yokmuş gibi. O ne lan?
Şu güzelmiş ha. Şu çok güzelmiş.
Bu sarıyla iyi olur ha.
Ben geldim.
Gel kızım.
Aman gel.
Ondan sonra böyle bakıyorum. Vurucu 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 bir şey arıyorum. Şunu da kullanan çok olduydu yanlış hatırlamıyorsam. Ha bak bu da bundan güzel oldu bak.
O şu da güzel olur.
Bu zaten herkesin bildiği bir kombin.
Babamın eski kombini.
Efendim baba bu.
Hı hı.
Bunun uzun saçlısı. Baba bu. Bu baba. Baba bu. Bu baba.
O da güzel olabilir bak. Oo.
Şu lanet olası her şeye gidiyor la bu. Yürekli kaykaycı var ya.
Siyahla beyaz ya.
Yürekli kaykaycı her şey gidiyor.
Şu çok güzel oldu bence.
Şu mu?
Hı.
Yok be. Atlet giymeden, üstü altına bir şey giymeden mont giymek gibi. Abi her şey yakışıyor. Kendi şeyi yakışmıyor ya. <laughs>
Esakra.
Efendim bak bu da güzel oldu. Bence güzel. Ben beğendim.
Bence şu futbolcular gibi böyle kaslarını göstereceğim.
Ay, oy. Bak bunlar çok asil oluyor ha.
Mavi olmuyor baba.
Şunu hiç tutmuyorum arkadaşlar. Bu muydu ya? Bir tane vardı. Al. Bu da hepsine oluyor bak mesela. Efendim. Tavşan bak bunu da çok giyen oluyordu.
O güzel olur. Ayhan abi giyiyordu.
Tavşan da çok giyen oluyordu. Bu da işte. <laughs> Şu benim arkadaşlar ilk kıyafetim Beyza Kaya kardeşim hediye ettiydi.
Hediye etmişti.
Vay anasını. Caz pantolonu Ayhan verdiydi. Üstüne Beyza verdi. İlk kombinimiz bunlardı. Bak bu da güzel. Ben bu tarz şeyleri seviyorum ya.
Ceket giy.
Ondan sonra formalara geçelim. Bak beyaz kazak bununla oluyor. Siyah kazak bununla oluyor.
Çok güzelmiş ha.
Bak bunlar Arjantin forması çok iyi oluyor mesela.
Aşağılarda.
Adana Demirspor olmuyor. Oluyor da yani o kadar iyi değil. Arjantinos, Arjantinos.
Aşağıda her şey.
Şu.
Almanya olabilir baba.
Yok oğlum baksana hıh diye ben buyum diyor ya. Mustafa sırtımı kaçsana oğlum.
Hı?
Sırtımı kaçsana bir. Tam şurayı.
Tamam.
Kaşı. Sert. Sert bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas lan hiçbir gücün yok lan. Galiba siyah kaza gene kaybettim ben.
Yukarıda diye.
Kaşı kaşı sert kaşı sert sert sert. Aha siyah kazak oluyor. Yaldır yaldır parlıyoruz aga. İşte sistem bu.
Neden terlik giyiyorsun?
Evet arkadaşlar duyduğunuz gibi videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Shorts videolarına gitmeyi unutmayın. Shorts videolar devam edecek. Uzun videolar da devam edecek. Siz yeter ki bir yere ayrılmayın. Bu babayı takip edin. Allah'a ısmarladık.